Merhabalar, videoya hoş geldiniz. Sizlere bu videoda halka arz olan bir hisseye nasıl talep girişi verirsiniz bunu paylaşacağım. Şimdi ilk olarak buradan halka arz kısmına gelmeniz gerekiyor. Daha sonra halka arz talep girişine tıklıyorsunuz. Açılan bu sayfada işlem kısmına tıklıyorsunuz. Ve ardından burada talep girişi yapmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Şu an Naturelgaz'da bir talep girişinde bulunacağım. Şu an halka arz fiyatı Naturelgaz'ın 8 lira 50 kuruş. Burada başvuru tipi var. Bu miktarsal. Talep edilen adete ne kadar istiyorsanız onu yazacaksınız. Mesela ben 300 tane yazacağım. 300 tane yazdım. Şu an tutarı 2550 TL. Aşağıda ise talep edilen minimum adet zaten bu 1 olarak kapalı durumda. Her zaman 1'dir. Şimdi bir uyarıda bulunmak istiyorum. Arkadaşlar, Naturelgaz orantısal dağıtım ile halka arz oluyor. Bu eşit de olabilirdi. Hani lütfen bir hisse halka arz olurken onun dağıtım şekline bakın. Naturelgaz ise orantısal dağıtım ile halka arz oluyor. Bunu Google'dan araştırabilirsiniz. Videoyu uzun tutmamak adına bunu anlatmayacağım. Şimdi bu bilgiyi de verdikten sonra aşağıya geliyorum. Burada gerekli onaylamam gereken bir kutucuk var. Burayı okuyoruz arkadaşlar. Ardından burayı tik atarak onaylıyorum ve devam kısmına basıyorum. Ve burada kontrol sayfası geliyor. Kontrollerimi sağlıyorum ve ardından Bismillah diyerek onayımı veriyorum. Ve şu anda talebim arkadaşlar kaydedildi. Ben Naturelgaz'da talep girişinde bulunmuş oldum. İşte bu şekilde halka arz olan hisselerde talep girişlerinizi yapabilirsiniz. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone olursanız sevinirim. Sorularınızı da aşağıdan bekliyorum. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım.